My life be like, ooh, ah, yeah. My life be like,
Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra tekrar motorla birlikteyiz. Bu arada il değiştirdim. Taşınma süreçlerim filan da derken daha yeni motoruma kavuşabildim.
I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and stand candid. Reflecting all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Finding comfort in the zones and clouds of I get used to. A mountain is Fontaine. Spinning that monsoon and grinning this high octane. Explosive how I came. Rolling down the hills cause life's a hassle. Encircled by my folly like a boat surround a castle.
Arkadaşlar son bir buçuk iki aydır video atamıyorum.
Stay afloat. Catch a second wind thin is the air I breathe.
Belki de üç ay oldu.
Teary eyed nose running, wipe the snot on my sleeve. I'm calling on the Savior to be all that I need.
Taşındım, yeni
Please forgive me my behavior, have me lost in life's speed.
yeni bir ile taşındım. Eşyaları taşımak falan çok uzun sürdü. Motorum da Edirne'de kalmıştı. Daha yeni göndertebildim. Bu sırada tabii ki beklemek zorunda kaldım.
The fear of never falling in love, and the tears after losing the feeling of what you thought love was, like the dirt still up under the rug.
Şu anda Diyarbakır'dayız.
Bad characteristics covered in Christ's blood.
Yaklaşık bir iki üç senede burada gözüküyoruz.
The joy of new birth and the pain of growing up. The bliss between giving my all and giving up. The highs and lows, paths and roads I chose, in the cold I froze.
En son yüklediğim videomda
Trying to ease my woes in this world of sin. Close to thin defense so the God I send.
ehliyet almak için
Words of help to win. He crumbling so deep letters can never express.
neler yapılması gerekiyor onları paylaşmıştım.
So the sounds of ooh ah beneath my breath.
Evet, çok teşekkür ediyorum ilginize. Şimdi de motorumuz geldi işte, böyle bir tur atayım dedim. Hem de sohbet edelim istedim. Arkadaşlar şu anda Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da Ergani'deyiz. Bazen Edirne'yi özlüyorum arkadaşlar. Edirne'miz çok güzeldi. Yeni çarşı, Yeni Ergani diye geçiyor. Şimdi buradan eski eski Ergani'ye doğru gideceğiz.
Arkadaşlar Ergani'de genelde motorların yanına böyle sepet koyuyorlar. Arkadaşlar şurada gözüken tepe, şurada gözüken tepede Zülküf Peygamber türbesi varmış. Henüz oraya çıkamadım ama Ergani'de birkaç tane daha var böyle. Evet arkadaşlar, burası da Ergani'nin eski çarşısı.
Up from the vision pizza, but eight bars of the truth don't I believe there's a brightness yawning, and I believe in the kingdom coming. I believe if you seek the truth, you don't need to look far, 'cause it's gonna find you. Sparkle to a tripping stone, and blue eyes commitment crumbs. You can't believe that man again.
Burası Ergani'nin en eski çarşısıymış arkadaşlar. Vallahi alışabildim mi diye sorarsanız şu anda henüz alışma sürecindeyim. Burada sinyal kullanmıyorlar genelde. Burası Burası Ergani'nin eski çarşısı. Genelde gördüğünüz gibi motorun yanına sepet takıyorlar. O şekilde sürüyorlar motorları. Ya burada bayağı tutuluyor. Ufak bir yer. Genelde hep motorların yanında sepetli. Çarşısı bu kadardı Ergani'nin arkadaşlar, bitti. Arkadaşlar şurada da ufak bir yerleşim yeri var. Ergani'ye bağlı. Ergani'nin eski çarşısı herhalde burası da. Çermik yolu üzerinde.
I'm on an island by my lonesome stranded, low key and staying candid. Reflect on all the things I try my hand at.
Burası da böyle ufak bir yer ya.
Search for the equation to persuasions I'm used to. Finding comfort in the zones of closet bones I get loose to. A mountain is Fontaine, spinning and monsoon and grinning is high octane. Explosive how I came, rolling down the hills cause life's a hassle. Encircled by my folly like the most around the castle. Stay afloat, catch a second wind, thin is the air I breathe. Teary eyed nose running, wipe the snot on my sleeve.
Buradan istasyon diye bir yere gidiyormuş.
I'm calling on the Savior to be all that I need. Please forgive me my behavior, have me lost in life's speed.
Orada piknik piknik alanı var. Böyle ufak bir çarşısı daha var işte.
The fear of never falling in love, and the tears after losing the feeling of what you thought love was, like the dirt still a part of the rug. Bad characteristics covered in Christ's blood. Enjoy
The pain of growing up, the bliss between giving my all and giving up. The highs and lows, paths and roads I chose in the cold I froze. Trying to ease my woes in this world of sin. Close too thin to bend, so the God I send words of help to win. He rumbling so deep, let us could never express. So the sounds of ooh ah, beneath my
Orada da Enüş Peygamber diye Enüş Peygamber kabri varmış. Yanlış bilmiyorsam. Yani genelde peygamberler şehri diyorlar arkadaşlar buraya.
I believe there's a brightness stunning, and I believe in the kingdom coming. I believe if you seek the truth, you don't need to look far, 'cause it's gonna find you. And ooh, eyes can let my close. Can't believe that I'm here again.
Az kaldı duramayacaktım. Arkamıza bakalım da abi, duramaya çarpar marpar. O Dayım nereye gidiyorsun dayım? Kırmızı ışık yanıyor. Dayımın umurunda değil. Arkadaşlar Ergani böyle. Ergani bu kadar arkadaşlar. Bilmiyorum rüzgar sesi geldi mi gelmedi mi. Mikrofonla birlikte konuşuyorum ama İnşallah gelmemiştir. Güzel kaliteli bir ses olmuştur.
I'm on an island by my lonesome stranded, low key and staying candid, reflecting all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to.
Arkadaşlar özellikle burası e, depremden sonra depremden sonra işte üç katlı binalar yapılmaya başlamış.
Find a comfort in the zones, I closet bones I get used to. A mountain is Fontaine, spinning in monsoon and grinning is high octane. Explosive how I came, rolling down the hills 'cause life's a hassle.
Daha öncesinde yedi katlı binalar var.
Encircled by my folly like a moat around the castle, stay afloat.
Catch a second wind, thin is the air I breathe. Teary-eyed, nose running,
Ama öğrendiğim kadarıyla da Ergani biraz taşlık kesimde kalıyormuş. Yani kayalıkmış. Öyle çok da sulak bir yer değilmiş. Arkadaşlar burada bütün herkes işlerini motorla hallediyor. Yanına sepet takıyorlar. Genelde o şekilde hallediyorlar. Burası Ergani'nin sanayisi. Ergani sanayisi burası. Bu şekilde bir sanayisi var.
My life be like ooh ah, ooh, dum dum ditty. Here come that boy from the capital city. Last up on the Crystal Ditty, but eight bars of the truth will do. Uh, I believe there's And I believe
Ergani bayağı sıcak. Ondan dolayı hep akşamları genelde e, halk buraya geliyor. Böyle büyük bir parkı var. Şehit Yasin Börü Parkı. Başladığımız yere geldik. Ergani, Ergani böyle ufak bir yer.